Merhaba arkadaşlar.
Baştan.
Merhaba.
Merhaba. Oy
Merhaba.
Bugün kendi yaptığımız küçük arenada takılacağız.
oy oy.
Zevkli ama küçük. Takım halindeyiz ama ben mesela takım arkadaşımı öldürebilirim o derece.
Evet.
<laughs> Ben öldürdüm.
Doğan.
Ben de Can.
<laughs>
Bu Can. Karşıda Batu'yla
Neyse hadi
Ben ben Can.
Onur.
başlıyoruz artık.
Hadi bismillah, herkes alsın e- eşyalarını.
Birin, dört kişi var. On siktir.
Ya bekleyin. Oh.
Bu işler böyle.
Başlayalım.
Start. Aa, geberdim.
Artist.
İlk defa Doğan abi.
Cana kim
İlk puan ben.
Oy.
alıyorsun?
Herkes puan yazma. Herkes puan yazılsın.
Ah.
Hele iyi izleyin bak. Lan.
Herkes akla tutsun. Geber piç geber.
Ölme ölme.
<laughs>
Ne yapayım ya?
Bir dakika, barışçıldaymışız lan. Ben de niye ölmüyoruz diyorum.
Ben de ne diyorum?
Oo öldürdüm.
Oo, headshot.
Can
Oh yeah.
Aga bunlar bizi.
öldürdüm.
ikide ikiye bir oynuyorum hacı. ikiye bir oynuyorum.
Ben nişancıyım oğlum. Zaten LoL'de de.
Ben de öyleyim. Ben iki o üçe bir. Yeah, fuck off. üçe bir oyun. Aa, kim vuruyor lan? Aa, yanıyorum.
Ben bire bir oynuyorum şu anda.
Pıçu. Ben üçe bir oynuyorum. Aa, üçe iki. Ça.
Aa, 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 ölüyorum ölüyorum
Ya.
Son vuruş benden olacaktı ya.
ölüyorum.
Oh yeah.
Allah Allah. Yok.
Bu koyuyorum ben.
Bu ne yapıyor?
Pusuyor. <laughs>
Asiktir, aşağı düştüm.
<laughs> Ben ikiye bir oynuyorum.
Aa, üçe üç oynuyorum lan. üçe üç oynuyorum.
Hayır. Bunun arkasına dubstep koyalım.
Naça. Naça on the vis. Oh my yeah.
Hadi.
Oh yeah.
Botu'yu var ya.
Bıcı bıcı.
Üf.
Oo, müthiş öldüm.
üçe bir oynuyorum. üçe bir oynuyorum.
Beyler kazanmayı şöyle yapalım.
Alayınız geberin lan.
Karşı tarafın yerine geçen kazansın.
Atar atar.
Bir dakika, elmas mı?
<laughs> Can koru lan. Yani ölmemem lazım.
Pardon, birimiz yesin birimiz korusun, tamam mı?
Elmas al.
Allah.
Ya bir dakika Elmas.
Allah. Geçtim.
Geçti.
<laughs> Geçtim. Yes.
Yeah.
Kazandık lan. Kazandık.
Ya abi ama hile yapıyorsun.
Kazanmadım. Evet, kazanmadınız.
Kazandık. Kazandık. Kazandım ulan.
Ya beni kim vurdu?
Kazandım.
Zevkini çıkart ya.
Abi.
Kazandık.
İşi bok etme.
Can. Can kazandık hacı.
Heh. <laughs> Kase attı adam.
Can kazandık.
Adam kase attı.
Adamı öldüremiyorum. Lavın içine ölmüyor şerif.
<laughs> K S.
Ama abi onu bırakması gerekiyor.
Aynen, at onları. Atsana onları. Ağzına sıçarım böyle.
Of. Müthiş K S hacı.
Oradan geçecek, oradan geçecek.
Can.
Heh.
<gasps>
Of, headshot attım.
Puh.
Batu'yu sana lan, kafana soktum.
Ya adamlar bizi buraya...
Aynı şekilde. Tam kafanın ortasında.
Oo.
<laughs>
Lan beni vurdu lan.
Süresi orada
Oo. Güzel vurdum.
Can.
Hı.
Allahu Ekber.
Of.
ne geçirdim ha.
Ça ça. Ya.
Elmas kılıç var oğlum sende.
Efendim anne.
Atar atar gider gider. Senin yaptığın gider.
Kaç kez içtin oğlum ondan, kaç tane aldın?
Senin yaptığın gider benim hoşuma gider Batu. <laughs>
Mikrofonun gitti.
O iksir falan var bunun içerisinde ya.
Bizde yoktu onlar ya. Bende yoktu.
Batu.
Ne?
Hepinizin sesleri biraz tuhaflaştı ya.
Aynen.
Ne sesin tuhaflaştı. Oğlum bunda da elmas var.
Herkes boktan işte.
Yeah.
Aa bu işin zevki kaçtı ama.
Şurada sandıkta vardı.
Bro nasılsın bro? Aa seni öldürdüm sorry.
Ben bütün itemleri attım bak sizden alıp.
Evet şu itemleri atın bak ya. Zevkini kaçırmayın ya.
Abi hepinizin sesi boktan oldu.
Abi videonun ağzına sıçtınız.
Artık kötü oldu ses.
Evet cidden Batu'nun sesi de kötü, senin sesin de kötü.
Benim sesim de öyle.
Herkesin paraziti birinde bir
Şu itemleri atın ya.
Bende sıkıntı yok. Allah.
Oo, Batı.
başlattım. Her şey, her şey bizim için.
Yay.
Aa, her şey bizim için demiş.
<laughs>
Ah.
Okum bitti lan.
Yine başlatacak mısın?
Malkoçoğlu'nun oku biter mi? Malkoçoğlu'nun oku bitmez. Allah!
Ah!
My name is Malkoçoğlu.
Oo, herif uçtu aşağı.
My name...
Kendi adamımı attım aşağı, daha ne olsun.
Bu da gerizekalı <laughs> attı aşağı. Can.
Hı.
Biz Game of Thrones hacı.
Ne ne ne?
<laughs> Game of Thrones.
Game of Thrones. Game of Thrones.
Ya da Viking lan.
Ya kapatın da şunu. Kale yapalım herkes. Birer tane kale yapsın küçük.
Vikingiz oğlum biz.
Bu güzel oğlum zaten.
Abi baksana sıçtık ya resmen içine.
<laughs> Batu bana mı artistlik yapıyorsun lan sen?
Hadi başlatacak mısın videoyu?
Çoktan başladı lan.
Oo. Oo, fena düşürdüm ha.
Batu güzel öldürdüm ha.
Arkamdan yedim amına koyayım ya.
<laughs> Zıpladı geberdi.
Bak, gelmedi. Nasıl gelmedi o?
Oba.
Atar atar gider gider. Her türlü gider bizim hoşumuza gider.
<laughs> Ahmet hoşuna gidecek bu senin.
Tur abi lafları. Tur abi lafları.
O siktir kaç tane birden yedin Doğan.
<laughs>
Oha kendi adamını da dalıyorsun.
Oy.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Ağzına çöküyor amına koyayım.
Öyle.
Ya.
Oo. Batu yolların hastasıyım. Doğum günü pastasıyım.
Sana pastayı yedireceğim ben.
Atar atar.
Krem.
Adam dalıyor lan bana. Kendi adamım dalıyor amına koyayım. Daha ne olsun.
Ben de alıyorum ben. Lan bana ne vuruyorsun? Mal.
<laughs> İttifak çatışması lan.
Lan bana ne vuruyorsun?
<laughs> İttifak çatışması.
<laughs> Kendi ittifakına dalıyor.
Oo. <laughs>
<laughs> Doğan çok güzel oldu.
<laughs>
Haberim bile yok lan öldüm de.
Ya.
Demek öyle ha, demek öyle al.
Az siktir.
Ay öldü mü?
Öl- Aşağı düştüm oğlum.
Sizin yaptığınız gider benim hoşumuza gider lan.
Ok mu var lan orada, oraya gidiyorsunuz?
Oh müthiş öldürdüm. Headshot. Double kill.
Gel Doğan biz buradayız ikimiz.
Aa, revenge ettim kardeşim.
Oo, onu sikeyim, havada vurdu.
Buraya çıkarttırmayacağım onları ya.
Hadi birinci olan kazanır. Ben birinciliği oynuyorum.
Tamam neyin birinciliği?
Kendimin.
Yani ne kadar vurdun?
I am the birinci ulan.
Doğan çıkarttırma çıkarttırma.
Çıktım ben.
Lan!
Kazandık.
Ben kazandım lan.
Bana bak ama neredeyiz?
E daha demin ben de çıktım birinciliğe, ne ayak?
Hadi o zaman bekle lan. Şş, bekle bekle dur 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 bir dakika.
İşte.